Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tane önemli duyuru yapacağım. Öncelikle bir tanesi maç esnasında kayıt aldığım programdaki yaptığım yanlış bir ayarlamadan dolayı oyun içindeki konuştuğum yerler maalesef ki kaydolmamış. Bunun için hepinizden çok çok özür diliyorum. İkincisi, bundan sonra One Man Squad maçları arkadaşlar güzel bir mikrofon alasıya kadar sessiz olacak. Ama sadece takımla rank kasarken, takımlı maçlar oynarken mikrofonumu açacağım. O da info vermek için. Yani tek sesli videolarımız sadece bu yerlerde olacak arkadaşlar. Şimdi intro izleyelim. Haydi şimdi videoya geçelim.
Like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life.
Atlıyorsunuz. Ay inşallah gitti. Oha, atlamışsınız bile. Ben sizi takip etmiyor muydum? Oh. İnşallah git.
Watch out!
Nereye gidiyor?
Bir daha giriyoruz.
Çukura geri dönüyor. Evet. Çukurun arkasından gelebilir belki.
Ha, girdi.
Düşman görüldü.
Daha geliyor.
Düşman görüldü.
Watch out!
Tamam, geliyorum. Thompson daha iyidir. Yardır yardır yardır. Bak arkada sis var.
Tepede mi bunlar? Bana gelecek mi?
Mesin.
Koşacağım. Bak sen. Güzel güzel güzel. Güzel. Tut beni. Çıktı. Geldi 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 geldi. Helal. Güzel.
Bomba çıktı. De o yüzden bomba atamıyorum. Şey, evet dörde basınca bomba gelmiyor.
M4'ü çek.
Bende niye yok ki?
Burada gruba gelen vardır.
Dur. Abi burada bir hile gibi vuruş atmışım. İşte burada taradılar beni.
Bot yapıyor.
Düşman görüldü.
Oraya çıkacağım, oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. Evet evet evet. Gelmişler.
Toros Toros Toros.
Burada burada yanımda. Bitti mi?
Hayır hayır abi hepsi bayıldı bitmedi. Yeni ya. Sıç. Ben bayılırsan diye ben de geldim bak. MK alsam mı ben? MK mı Groza mı? Neyse Groza mı? Yap. FPS bir anda 40'a düştü mü adam geliyordur.
Enemies ahead!
Tamam bu sefer bende de kastı. Araba durdu galiba. Aynen aynen. En az iki. Tam dropta.
Tamam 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 çık. Başkası çıkıyor. Tamam.
Watch out!
Neredesin? Geldim. Groza'yı 3'e çekip güzel oldu.
Evet,
Aşağı.
AUG var. Evet. Araç aşağıda. Gelin o eve gidelim.
Susturucu oto.
Gel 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 gel.
Kastı.
Aşağıda araç durmuş bak, görüyor musun? Bu evler dolu olabilir.
Aynen aynen abi, onu söyledik.
Evet. Yok motor ya.
Motor oldu. Oy.
Araç geldi, araç geldi.
Watch out!
Tüz kat ya.
Form up on me.
Koştum.
Adam nerede ama yukarıda? Bizi görüyor mu şu anda?
Da vardı yani. Beni oradan öldürdü.
Karşıda da vardı adam.
Beni arkamızdaki bina.
Nerede bu? Bomba kim kaldı?
İki üst katında merdivende bekliyordu. Ha, o merdivende bekliyor.
Bomba yok başka. Aldın mı? Tutacağım o adamı. Duvarın yanında ya. La! Arkamız var, arkamız. Şerefsiz ne bomba varmış ya.
Ben geleceğim.
Watch out!
Bak basmayın, basmayın, basmayın. Bir cam fulleyim, bir enerjinizi fulleyim. Bir full olalım tamamen, ondan sonra gidelim.
Düşman görüldü.
Gerek benim de paramparça. Dropta, dropta, dropta. Ben ağaçta coverlayayım, kayanın orada canı yok. Coverlayayım burada.
Arkası sattı onu. Arka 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 arka. Arka tepe arka tepe.
Geldim.
Sislesene orayı sisle. Sis var mı?
Düşman görüldü.
Arka var. Bak arabanın orada.
Watch out!
Enes sen gel önümde Enes. Enes önümde Enes arabanın orada. Heh. Diğeri de kayada.
Watch out!
Baygın çal, çal baygını.
Helal.
Helal.
Güzel.
Marked an airdrop.
O değil. Yolun orada arkadan kaçan var. Bak gördün mü arkadan kaçanı?
Düşman görüldü.
Bak gösteriyor.
Watch out!
Güzel.
Güzel. Son 4. Arka bak.
Watch out!
Aha, squad olabilir. Squad. Kanka kaç kaç. Karıştı. Ben kaçıyorum falan aldı. Bir tane daha geldi. Galiba. Tamam.
Güzel.
Eve çıkıyor. Aa, önde önde. Merdivendekini vursana merdiven. Merdivendekini.
11.
Ya. Evet.
Sen adamsın.
Olabilir. Güzel olur da. O da bitmek kötü olur.
19.